Cemile, başlamışsın bile.
Evet, başladım Asiye. Ya ama çok heyecanlıyım hala. Memnun kalırlar mı benden?
Kalırlar canım, niye kalmasınlar?
Yani genelde çok şanssız biri olduğum için. Gerçi bugün bir tane daha iş teklifi aldım.
Aa, kimden?
Melisa'dan.
Nasıl yani, anlamadım.
Babasının iş yerinde iş ayarlamış bana. Ayrı eve çıkmam için de avans vereceklermiş hatta.
Ne oldu abi? Melisa ile bir şey mi oldu?
Limon iyisin. Cemile burada kalıyor ya. Hani ben onunla ilgileniyorum ya. Böyle bir sinirli, bir tripli, böyle gergin ya. Bir şey var kızda ya Asiye. Bir şey var ya.
Ee, yanlış bir şey mi söyledim Asiye? Bir canın sıkıldı sanki.
Yok, yok. E, ben geç kalmayayım, gideyim. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Daha yeni barışmadınız mı siz? Ne oldu da ayrıldınız?
Asiye ne anlatıyorsa o sebepten.
Hı. E söz vermiştin hani. Bir daha ayrılmak yok falan diyordun. Ne oldu? Erkek adam sözünü yer mi? Ne yaptın yine?
Ömer zaten iyi değilim. Bir de sen üstüme gelme olur mu? Lütfen.
Melisa, bir durur musun? Bir şey soracağım sana.
Tabii.
Cemile'ye iş ayarlamışsın. Hatta taşınabilsin diye babam avans verir falan da demişsin. Bunun sebebi ne?
Nasıl yani? Ne demek istiyorsun anlayamıyorum.
Bu kıza niye böyle bir anda iyilik meleği kesildin onu soruyorum.
Asiye? Ne oluyor?
Seni ilgilendirmezsen karışma.
Nasıl karışmaya kardeşime bağırıyorsun?
Abi tamam. Lütfen.
Ben Cemile'ye yardım etmek istedim. Başka bir niyetim yoktu.
Allah Allah. Ya aslında sizler böyle kimseye karşılıksız iyilik falan yapmazsınız. Ben o yüzden çok şaşırdım.
Asiye gerçekten ne demek istediğini anlamıyorum. Bence konuşmayalım daha fazla.
Hayır gitme, konuşacağız.
Asiye saçmalama. Kendine gel istersen.
Şş. Sen öyle bir indir bakayım.
Abi tamam tartışmayın siz de. Asiye sonra konuşalım olur mu? Lütfen.
Cemile'yi kıskandın değil mi? O yüzden kıza babanın şirketinden iş ayarladın. Kızın taşınacağı evi bile düşünmüşsün ya. Aslında bunu kim düşünürdü biliyor musun? Baban. Hatta bundan bile beklerdim ama.
Bu mu? Şimdi de bu mu olduk yani?
Senden hiç beklemezdim Melisa ya. Ama siz hayatınızdaki problemleri o kadar paranızla, gücünüzle çözmeye alışmışsınız ki. Acıyorum size.
Asiye, saçmalama istersen. Bana sinirlendin, hıncını kardeşimden çıkartıyorsun. Senin sorunun benimle, onunla değil.
E biz çözelim o zaman. İkimiz.
Kavga mı istiyorsun Ömer?
Gram fark etmez.
Boş ver Ömer ya, bırak. Değmez. Ne halleri varsa görsünler. Hadi yürü. Hadi Ömer yürü. Hadi.
Şuraya bak ya. İnanamıyorum. Bu benim sevdiğim kız mı cidden? Bu resmen cadı olmuş ya. Nasıl bağırdı sana gördün mü? Tamam güzelim sen üzülme ya. O bana sinirlendi, bana öfkelendi, sinirini senden çıkartıyor. Problem yok tamam. Hepsi bu.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.